8 Int Ekonomi Dünyası program ekibi olarak da bugün Demir Tekstil'deyiz. Sultan Gazi'de faaliyet gösteriyor. Demir Tekstil'inde firma sahibi Mustafa Demir Bey ile beraberiz. Mustafa Bey, öncelikli olarak programımıza hoş geldiniz diyorum ben.
Siz de hoş geldiniz.
TV8 Int Ekonomi Dünyası program ekibi olarak. Öncelikli olarak Demir Tekstil'i bir tanıyalım. Kaç yılında kuruldunuz, neler yapıyorsunuz, kaç yılından beri sektörün içindesiniz? İzleyicilerimize Demir Tekstil'i sizin ağzınızdan bir tanıyalım, anlatalım onlara. Buyurun.
Yaklaşık 7-8 senedir Demir Tekstil olarak faaliyet gösteriyoruz. Şu anda 12-13 kişi kapasitemiz var. Butik bari çalışıyoruz. Aşağı yukarı yaklaşık 700-800 günlük iş çıkarma kapasitemiz var. Genelde bayan tarzı, üst grup genelde ama alt gruplarda çalışıyoruz tabii. Kesilmiş vaziyette geliyor. Biz ürünleri açıyoruz geldiği zaman. Hangi modelse ona göre tasarlayıp istenilen modeli ortaya çıkartıyoruz. Dikiyoruz, firmamıza gönderiyoruz bunları bu şekilde. Pakete gidiyor, oradan ütüsü yapılıyor, kolileniyor. O şekilde gideceği yerlere gönderiliyor.
Mustafa Demir için olmazsa olmazlar neler? Farkınız nedir desek izleyicilerimize, olur ya yayından sonra size iş vermek isteyen, iş paslamak isteyen mümessil firma olabilir, normal yurt dışından firmalar olabilir, butik firmalar.
Evet.
Farkınız nedir desek neler söylemek istersiniz?
Farkımız yaptığımız kaliteli işler biz. Kaliteli yapıyoruz işimizi. Elimizden geldiği kadar en güzelini yapmaya çalışıyoruz. Bu şekilde zaten ayakta kaldık.
Evet.
Yoksa ayakta kalma şansımız yoktu. Kaliteli iş yaptığımız için ayaktayız yani. Yoksa merdiven altı atölyesi değiliz zaten. Yıllardır bu işin içindeyiz. Zamanında 100 kişi de çalıştırdık yanımızda. Ama alttan eleman yetişmediği için eleman bulmakta zorlanıyoruz artık. Genelde de büyük yerler Anadolu'ya kaydı zaten. Büyük işler Anadolu'ya gidiyor. O taraflarda daha aktif olduğu için İstanbul'da çok şey yapamıyoruz artık yani.
Siz yabancı elemanla pek çalıştırmıyorsunuz. Kendi öz elemanlarınızı, yani Türkleri çalıştırıp daha iyi verim alıyorsunuz herhalde.
Tabii mutlaka daha, öyle daha iyi oluyor. Onlarla biraz anlaşması, uzlaşması biraz zor.
Doğru.
İstekleri de bitmiyor. Çok dilde uymadığı için. Arada gene hani Türkçe bilenleri falan oluyor. Geliyorlar arada. Ama bakıyorsun işine yararsa tutuyorsun, yaramazsa tutamıyorsun tabii.
Evet.
O yüzden <laughs> çok çalışamıyor.
Türkleri tercih ediyorsunuz.
Tabii Türkleri tercih ediyoruz.
Peki efendim, şimdi tabii dediniz ki olmazsa olmazımız kalite. Yani kaliteden kesinlikle taviz vermiyoruz dediniz. Mesela bunun yanında müşteri memnuniyeti ne noktada Demir Tekstil'de?
Yani firmamız bizden memnun. Memnun olduğu için sürekli işimizi gönderiyor zaten. Biz de onların isteklerine cevap veriyoruz. Onlar da bizi tabii maddi olarak memnun ettikleri zaman o şekilde beraber çalışmalar yapıyoruz zaten.
Devam ediyor yani. Peki, şimdi siz butik bir firmasınız ama bugün 800 adet, 1000'e yakın adet üretim yapıyorsunuz. Bunu 30'la çarpsanız hemen hemen 30 bin adet, 25 bin adet, belki 25-30 bin adet aylık üretiminiz var. Belki burada eleman sayısı artsa kapasiteniz belki 50 bin lira, 100 bin lira çıkacak yani sonuçta. Haksız rekabet dediğimiz bir sıkıntı var. Bunlarla ilgili olarak neler söylemek istersiniz?
Ya işte normalde bunların olması bize çok büyük bir sıkıntı. Normalde biz işte şu malı liraya dikeceksek onlar tutuyorlar bunları liraya, liralara dikmeye başlıyorlar. Bu sefer biz de firmalarımızdan alabileceğimiz fasonları alamıyoruz. Adam bize diyor ki biz diyor burada bunu liraya diktiriyoruz. O şekilde oluyor. Bize büyük sıkıntıları var bu merdiven altlarının, çok çok sıkıntıları var. Yani 3-5 kardeş bir araya geliyorlar. 10 liralık işi 5 liraya dikiyorlar. Bize çok sekte vuruyorlar yani. Bizim ilerleme şansımız da kalmıyor bu sefer.
Değil mi?
İstediğimiz fiyatları alamıyoruz yani. O zaman ne oluyor? Çok, çok atölyeci kapattı zaten yani. Çok insan işini kapatmak zorunda kaldı. Kötü durumlara düştü.